Akit, Ali Karahasanoğlu. Ekrem Bey, İstanbul'a hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu tüm Türkiye'yi gezdi. Nihayetinde İstanbul'a da geldi. İstanbul'a geldi ama herkesi kucaklayacağız sözünün aksine Akit'in bulunduğu binada çıkan ve 60. saatte ancak söndürülen yangın için bir geçmiş olsun henüz demedi. Bayrampaşa CHP ilçe başkanını İstanbul İtfaiye Daire Başkanı yapıyorsunuz. İtfaiyeden sorumlu partinizin adamının yönetiminde Akit Medya Grubu büyük bir yangına muhatap oluyor. Beceriksizliğiniz açığa çıkmasına rağmen bir açıklama yapıp da eleştirilere cevap vereceğinize basın danışmanınıza mağdur olan Akit'i suçlatan açıklama yaptırıyorsunuz. Kendiniz ise Cumhurbaşkanı Yardımcılığına getirileceğiniz umuduyla cezaevindekilere selam yollayarak teröristleri şimdiden tahliye etme hazırlığına giriyorsunuz. Sorumluluğunuz altındaki itfaiye 20 metrekarelik alanda seyreden bir yangına, yangın mahalline gelip müdahale ettikten sonraki 3. saatte 2500 metrekareye genişlemesine seyirci kalıyor. Bu beceriksizlik. Ekrem İmamoğlu'nun sorumluluğu altındaki tüm birimlerde tekrarlanıyor. Hatta başka birimlerde beceriksizliğe, partizanlığa, yalancılığa ilaveten sahtekarlık, hokkabazlıkla sergileniyor. Somut örnek. Ekrem İmamoğlu'nun sorumluluğundaki metro hizmetlerinden vereyim. Dün bir duyuru yapmış Ekrem'in metrosu. Metro duyuru başlığıyla şunlar kamuoyuna aktarılmış. Metro İstanbul olarak miting, konser, maç gibi yoğun katılımlı etkinliklerde İstanbul Valiliği ve Emniyeti ile koordine halinde ek tedbirler ve özel sefer planlamaları yapılmaktadır. Sanırsınız ki CHP'li Ekrem'in metrosu yıllardır yoğun katılımlı her etkinliğe aynı uygulamayı yapıyor. Bu doğrultuda geçtiğimiz hafta düzenlenen Teknofest etkinliğinde olduğu gibi 6 Mayıs Cumartesi günü Maltepe etkinlik alanında ifadeleriyle duyurunun devam ettiğini görünce meseleyi anlıyoruz. Derdin ne olduğunu kavruyoruz. 6 Mayıs'ta CHP'nin İstanbul mitingi var ya, oraya adam toplamak için. CHP'li belediyenin metrosu çaktırmadan halka mitinge katılma çağrısı yapıyor. Bunu da İstanbul Valiliği ve emniyetini de işin içine katarak her zamanki rutin işlem gibi yutturmaya çalışıyor. Verdiği örnek de ilgi çekici. Tam da İstanbulluların Teknofest'e katılmak için metro ile Atatürk Havalimanı'na ulaşmak istedik ama metro seferlerinin azaltıldığını gördük. Ek sefer yapacaklarına katılımı azaltmak için seferlerin arası uzatılmış. Şikayetleri gelen bir noktada. Metro İstanbul tam aksini söylüyor. Teknofest etkinliğinde olduğu gibi özel seferler diyor.
Ben de merak ediyorum. Acaba Metro İstanbul Teknofest etkinliği için de 6 Mayıs CHP mitingi için yaptığı duyuruya benzer bir duyuru yaparak katılımı kolaylaştırmak için ek seferler getirdik demiş mi? Yoksa şimdi CHP mitingine adam toplamak için duyuru yapıyor ve CHP mitingine adam toplamaya çalıştığını gizlemek için de bunlar normal işler. Her zaman, herkes için, her etkinlik için yapıyoruz. Sahtekarlığına mı soyunuyor? Geçmişe doğru gittim. Teknofest'in başladığı tarihten öncesine kadar sorguladım. Ekrem'in Metro İstanbul'unun Teknofest için ek sefer düzenlediğine dair bir duyurusu yok. Tam aksine Teknofest süresi içinde Atatürk Havalimanı seferlerinde arızalar olduğuna dair kısa sürede aksayan seferlerin tamamlanacağına dair duyurusu var. Teknofest'e katılmak isteyenler için metro seferlerinin artırılmasını bir kenara bırakın, vatandaşların şikayetlerine göre tam aksine seferleri azaltmışlar. Bir de utanmadan Teknofest'e gidecek insanların katılımını zorlaştırmak için seferleri azalttıklarını gizleyip artırmışlar gibi numara çekiyorlar. Şunu açıkça söyleseler, kamu görevi yapan İstanbul Metrosu CHP mitingine katılımı artırmak için ek seferler düzenlemiştir. Onlar da rahat edecek, biz de. Ama gerçeği söylemiyorlar. Sahtekarlık yapıyorlar. Sonuç mu? Sonuç şu. Gördüğünüz gibi Ekrem İmamoğlu'nun itfaiyesi de partizan, metrosu da partizan. Ve tekrar Akit'in bulunduğu binadaki yangına dönecek olursak 9. günde hala itfaiye raporunun çıkmadığını hatırlatayım. Ve gerek itfaiyeye ve gerekse İçişleri Bakanlığı müfettişlerine gerçeğin ortaya çıkarılması için şeffaf şekilde telsiz kayıtlarının tümünün açıklanması çağrımı yineleyeyim. Açıklayın. Yangının büyümesinde itfaiyenin teknik donanım yetersizliği ne derece rol oynamıştır? Biz de bilelim, herkes de bilsin. İtfaiyenin elindeki araçlardan kaçının garajlarda atıl olduğu tespit edilsin. Hesabı sorulsun. O araçlar niçin garajlarda bekliyor?